Bugün sizlerle birlikte Doors'ta speedrun yapacağız. Yanımda Doruk var, bir de Efe var. Doruk,
Ne?
Doors'u bitirir miyiz sence?
Bitiririz ya, ben 90 ile 100 arasını iyi geçiyorum.
Kanka, ananı düşüyordum. Kanka bence şeyi başarımını tak, oyunu bitirme. Neyse lobiye dönünce takarsın. Ben bu arada 100.
Kanka ben kendi başarımla kendi emeklerimi
kapıyı oyunu bitirme başarımını mı?
Ben kapılardan 9'dan
Ben hiçbir şey almayacağım. Ben hiçbir şey almayacağım kanka. Ben hiçbir şey almayacağım.
Kanka paraları bakalım.
Tamam, paralar senin mi?
Taş benim.
Tamam. O zaman ambush gelirse kullanırız, tamam mı?
Veya kanka şey, Rush'ta dolap yoksa da kullanırız.
Kanka ben göremiyorum.
Aa kanka figüre de basabiliriz.
Heh. Bence figüre basmayalım ya. Eğer ambush gelmezse figüre basarız.
Ama kanka figürden ilk nasıl kaçacağız?
Bilmem.
Emre geçeriz zaten, emre kolay.
Ya kanka sen mobilden geçmeyi düşün. Ben şu an mobilden oynuyorum ya. Beni bekle, ben kör oldum. Tamam. Zor oyun. Zor kanka. Kanka mobilden oynamak çok zor ya.
Evet. Ben mobilden oynuyorum, eskiden oynadım.
Kanka sen figürün şeyini, sen figürün şifresini çözersin. Ben mobilden oynuyorum ya. Zor.
Dur, bekle.
Bu benim olsun. Aldım.
Oldu.
90. kapıda kullanırız. Lazım ya çok.
Evet.
Kanka.
Kanka şey, karanlık paraları bana sal. Söylesene, paraları bana salsın Efe.
Tamam. ÇT yazda rush geliyor.
Kanka geliyor gel. Şuna ben gireceğim.
Ben de buna
Girdin mi?
girdim. Ananı göremiyorum.
Şimdi ben
Kanka ben göremiyorum.
kanka şey, ekranı şey yap, dönüyorsun.
Tamam. Bir dakika kanka, ben paralı şeyimi açsam. Bekle. Kanka bu arada benim şarjım bitiyor tabletteki. Bir dakika kanka bekle.
Kanka şarja tak.
Kanka ben bir videoyu durduracağım. Tamam mı?
Kanka sen zaten Jeff Shop'tan şey alırsın değil mi?
Neyse, bir şey olmaz. Ne alayım? Yok kanka, bana para hiç salmadınız ki. Ben sıfır topladım. Hiç toplayamadım. Neyse girelim. Gel kanka. Neredesin?
Kanka benim 144 var. Orası doğru kapı.
Hangisi? 18 mi? 18 mi? Şaka yapma lan. Niye şaka yapıyorsun? Neden şaka yapıyorsun? Hayır neden yani neden?
Oğlum şu an var ya bir kapı olurdu. Şaka şaka.
Neyse.
Dur, bende maymuncuk var.
Maymuncuk mu? Maymuncuklar.
17'ye girdik kanka, 18'e gireceğiz.
18 biliyorum zaten. Ezberledim. 19'a gireceğiz. Ben giriyorum. Şaka şaka. Aa, 19'a açtım. O kaçtan? 19. Doruk sen kimi kandırmaya çalışıyorsun kanka?
Oğlum kapıda 18 yazıyordu.
Kanka ben göremiyorum.
Kanka ışıklar döndü. Geliyor.
Kanka neredesin?
Işık tutuyor.
Ne? Göremiyorum.
Dur ışık tutuyorum, gel gel. Bak buradayım.
Dur lan, mum açtım. Göremiyorum kanka ya.
Bak gel.
Mobilden çok zor. Göremiyorum. Kör oldum.
Oğlum şey yapsana o zaman. Yere bakarak gitsene.
E tamam. Guiding Light yardım etti kanka. Sıkıntı yok.
Anahtarı buldum, anahtarı.
Anahtar.
Kanka neredesin yazdı.
Ne bileyim ben kahin miyim?
Kanka çakmak al.
Bekle kanka.
Ama orada bir tane daha çakmak var, merak etme.
Kanka neredesin? Ben körüm.
Kanka Golden Knight burayı şey yaptı. Ben anahtarı aldım bile.
Neredesin? Ananın avradını.
Oğlum sen neredesin asıl? Kaçıncı odadasın?
Ya kanka bizim o anahtarlı odadayım ben daha.
He?
Işık. Ben 21'deyim.
Kaçıncı oda?
He gördüm, geldim.
Oğlum senin yüzünden hiç geldi.
Ben ne yaptım lan?
Kanka kapıyı açmayacağım.
Screech'in sesi bile yok bende. Bir dakika.
Kanka kapıyı aç.
Bu para benim olsun.
Kanka gel gel, şurada çakmak var. Çakmağını kullan.
Çakmak mı? Ver. Çakmağımı. Bir daha çalma lan çakmağımı. Bu arada arkadaşlar.
Benim 295 var. 300 oldu. Paraları bana salın.
Kanka gel gel. Şey buldum. Pipi buldum. Şaka şaka pil buldum. Pil buldum bizim o.
24. kapı.
Anahtar bende zaten. Ben anahtarı tek attım. Kanka bekliyorum gel.
Anahtar bekle beni. Kanka uzaktan bakınca anahtarsız değil.
Kanka sen burayı bırak ben. Ben kendime küre muhallebisi yapacağım.
Kanka bunları çalarsak ne olur?
Onları elimden gider.
Gitmez ya. Biz bunları satarız, 1 milyon dolar kazanırız. Bence kolay kolay. Ve bu arada arkadaşlar
Kanka şu benim.
Doors'u bitirmemizi istiyorsanız speedrun yapmayarak kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Aldım. Lockpick aldım.
Bu arada Doruk speedrun ne?
Kanka lockpick aldım gördün mü?
Lockpick mi? Ver lan lockpick mi? Hırsız.
Evet lockpick vardı.
Lockpick hırsızı.
Da ben lockpick var. Lockpick var.
Anahtar da benim.
Evet tamam bu şeyi çekme.
Kaç mı? Kaç?
Kaç param? Şey yazsana kanka kaç param var?
105. Ananı göremiyorum.
Şeyin kaç parası var Efe'nin?
Ne bileyim oğlum ben. Ben kahin miyim lan?
Kanka dur bekleyelim.
Ne?
Kanka geliyor orada dolap var mı? Kanka o dolap.
Ölmedin değil mi? Bir dakika screen.
31'e girdik.
Neredesin? Bekle. Kanka ben göremiyorum. Işık.
Oğlum sen nerede kaldın? Gel.
Göremiyorum oğlum. Mobilden çok zor. Kör oldum. Oğlum mobilden harbi zor ya. Ben bir daha mobilden girmem. Kanka ben vitamin içip bir kapıya giriyorum. Gel gel Efe'yi kandıralım mı? Kanka Efe'yi yanlış kapıya soksana.
Tamam doğru kapı.
Bir dakika kanka gelemiyorum. Aa yes be, Seek artık rush gelmeyecek, zorlanmayacağım.
Yanlışlıkla doğru kapıyı açtım.
Ne?
Ben Seek'i geçerim tek tek. Kanka sana söylerim.
Yok kanka kafam karışır, söyleme bence yollara.
Tamam ya. Hepsi doldu ve
Kanka bence yolları söyleme, kafamız karışır. Kanka bence yolları söyleme ya, kafamız karışır. Kanka benim hep sevmediğim şey bilgisayar bazen çöküyor.
alamadım ya.
Efe yüzünden değil mi kanka?
Kanka paraları bana ver.
Çünkü ben vitamin içtim. Öldüm. Ya kanka mobilden çok zor ya. Yürüyemiyorum kanka, mobilden çok zor. Bilgisayardan gireyim mi? Bilgisayardan gireyim mi oyundan çıkıp? Bence oyundan çıkalım. Kanka oyundan çıksanıza. Öldük ya. Bir speedrun'ı yaptırmadı terbiyesiz. Hemen videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone lan bir sus. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.